Merhaba sevgili öğrencilerim. beşinci sınıf matematik dersi denk kesirlerle ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Hemen ilk soruyla başlıyoruz. Bu arada beni İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Kare sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Sol taraftaki kesirle sağ taraftaki kesir birbirinin aynısı eşidi. Çocuklar burada paydaların verildiğini görüyorum. sekizi burada doksan altı yapman gerekiyor. Nasıl yaparsın? sekizi burada on iki ile genişleterek yapabilirsin. Burada tabii kat ilişkisini bilen, e, bu tarz konularda çok da rahat edecek. on iki çarpı yediden seksen dört. Burada genişletmeyi şöyle düşün. Payı ve paydayı aynı sayılarla çarpıyorsun. Çarptığın zaman kesirin değeri ne değiş değişmiyor. Ne artıyor ne azalıyor. on iki ile sekizi çarptım ve doksan altıyı buldum. Bakın buradaki doksan altılar eşitse o zaman üstteki sayıların da eşit olması gerekiyor. Yani kare artı dördün üstteki sayı olan seksen dörde eşit olması lazım. Çocuklar kare burada seksen olacak ki dört ekleyip seksen dört sonucuna ulaşacağım. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz otuz sekiz bölü pardon yirmi sekiz bölü otuz beş kesir ile yirmi bölü kare kesir denk kesirlerdir. Buna göre kare yerine hangi sayı yazılmalıdır diyor bize. Hemen bakalım. Şimdi yirmi sekiz bölü otuz beşi yazdım ben burada. yirmi bölü kareyi de yazdım. Bunlar denkse ortaya şöyle bir eşit ifadesini ekliyorum. Şimdi sevgili öğrencim burada baktığım zaman sayıyı sol taraftaki sayımız kesirimiz. Bunu en sade biçimiyle yazalım bir. yirmi sekiz ve otuz beş. Ben burada ikisinin de yedinin katı olduğunu görüyorum. yirmi sekizi yediye böldün dört kere var. otuz beşi yediye böldün o da beş kere var. Şimdi bakın buradaki dördü yirmi yapmak için uğraşacağım. Nasıl yapabilirim? Ben oradaki dördü beş ile genişletirsem pay için söylüyorum. beş ile genişletirsem burası yirmi olur değil mi? beş kere dört yirmi, beş kere beş yirmi beş eşit dediği için payları burada eşit tutalım ki daha sonra paydaların da birbirine eşit olduğunu görüyorum. Demek ki kare yerine burada A seçeneği yirmi beş yazmam gerekiyor. Sevgili öğrenciler bu soru için bir taktik daha göstermek istiyorum sana. yirmi sekiz bölü otuz beş ile yirmi bölü kare sayısı birbirine denkmiş, eşitmiş. Peki burada yine en sade biçimiyle yazalım. yediye böldün dört kere var. yediye böldün beş kere var. Şimdi burada şöyle bir çarpı işareti eklersen, bunların ucuna da şöyle bir ok gösterirsen bunların çarpımlarının birbirine eşit olması gerekiyor. dört ile karenin çarpımı dört çarpı kare olarak yazdım. Eşittir diyorum yirmi ile beşin çarpımına. yirmi ile beşin çarpımı yüz etmez mi? Sen dört ile oradaki kare sayısını çarpınca yüz edecekmiş. O zaman yüzü burada dörde böler, kare sayısını bu şekilde de yirmi beş bulabilirim.
Bir diğer sorumuz, yukarıda verilen sıralamada yıldız yerine gelebilecek en küçük sayı aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimize katılabilirsiniz. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. Sevgili öğrenciler, yıldız yerine gelebilecek en küçük sayı, burada bir sıralama var. Sıralamada bizim oradaki paydaları öncelikle eşitlememiz gerekiyor. Biraz daha büyük şöyle meydana doğru getirelim sevgili öğrenciler. Bakın dört, sekiz ve iki hep birbirlerinin katı olan sayılar. Ben bunları sekiz ile buluşturabilirim. dördü sekiz yapmak için iki ile genişletmem gerekiyor. iki ile sekiz yapmak için dört ile genişletmem gerekiyor. Genişletme pay ve paydayı aynı sayılarla çarpmak demekti. iki kere üç altı olur. iki kere dört de sekiz eder. dört kere üç on iki eder. dört kere iki sekiz eder. Artık ben bunların paydalarını eşitledim. Şöyle bir şey oldu. Paydalar eşitlendikten sonra görme onu. altı küçüktür yıldız, o da küçüktür on iki. Diyor ki yıldız yerine gelebilecek en küçük sayı aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar yıldız burada altıdan büyük on ikiden küçük olması gerekiyor. Yani yedi olabilir, sekiz olabilir, dokuz olabilir, on olabilir ve on bir olabilir. Yıldız yerine yazabileceğim en küçük sayı ise A seçeneği yedi olur. Bir diğer sorumuz üç tam dört bölü beş kesrinin iki ile genişletilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi çocuklar genişletme ya da sadeleştirme yaparken kesrin değerinin değişmemesi gerekiyor. üç tam dört bölü beşi ben burada genişleteceğim. Şimdi seçeneklerde bileşik kesir olsaydı ben önce bunu bileşik kesire çevirip o şekilde genişletirdim. Ama seçenekler de burada tam sayılı biçimde verilmiş. Onun için ben burada direkt iki ile direkt genişletebilirim. Çocuklar genişletme yaparken eğer siz burada iki ile üçü çarparsanız, yani tam sayıyla çarparsanız sayının değerini arttırmış olursunuz. Sayı üçgen altı olur mesela iki ile genişlettiğinde. O zaman genişletmeyi bizim burada sadece pay ve payda üzerinde yapmamız gerekiyor. iki kere dört sekiz eder yazıldı. iki kere beş on eder yazıldı. üç tam onda sekiz doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yukarıda verilen kesirlerden kaç tanesi dört bölü on iki kesrine denktir diyor bize. Sevgili öğrenciler burada öncelikle dört bölü on ikiyi en sade biçimiyle yazmamız gerekiyor. Her ikisi de dördün katı. Sadeleştirme pay ve paydayı aynı sayılara bölmek demektir. dördü dörde böldün bir kere var. on ikiyi dörde böldün üç kere var. bir bölü üçü bulacağım. Bakın bunlardan hemen bir bölü üçü buldum zaten. Diğerine bakalım üç bölü dokuz. üçü üçe böldüm bir kere var. dokuzu üçe böldüm üç kere var. Bu da demek ki bir bölü üçe denkmiş. bir bölü dördü geçtim. beşi beşe böldün bir kere var. on beşi beşe böldün üç kere var. Bu da yine bir bölü üçü çıkardı. Her ikisi çift sayı. altıyı ikiye böldün. üç kere var. sekizi ikiye böldün. dört kere var. Bu olmadı. ikiyi ikiye böldün bir kere var. altıyı ikiye böldün üç kere var. bir bölü üç burada da çıktı karşımıza. bir bölü on iki zaten en sade biçimiyle. altı ve on sekiz. İkisi de altının katı. altıyı altıya böldün bir kere var. on sekizi altıya böldün. İşte sana bir tane daha bir bölü üç çıktı. yedi ve yirmi bir. İkisi yedinin katı. yediyi yediye böldün bir kere var. yirmi biri yediye böldün üç kere var. bir bölü üçlere bakalım hemen. İsterseniz boyama yapalım. İşte sana bir bölü üç. İşte sana bir bölü üç. Burada da var bir bölü üç. Burada da var bir bölü üç. Burada da bir bölü üç var. Burada da bir bölü üç var. Toplamda baktığım zaman altı tane dört bölü on iki yani bir bölü üç kesirine eşit olduğunu görüyorum. Denk olduğunu görüyorum. Cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorum, verilen kesirleri yarıma eşit olduğuna göre A artı B işleminin sonucu kaçtır diyor bize. Hemen yapmaya çalışalım. Çocuklar A artı beş bölü yirmi dördün yarıma eşit olduğunu bizden bize vermiş. bir bölü ikidir yarım değil mi kesir karşılığı? Yani baktığın zaman şöyle yapalım. Şimdi ben bir bütünü yirmi dört parçaya böldüm. Kaç tanesini boyarsam acaba yarıma eşit olur? Hocam on iki tanesini boyarsak yarıma eşit olur. Yukarıdaki sayının on iki olması lazım. Bak A'nın on iki olması lazım değil. Yukarıdaki ifadenin on iki olması lazım. E bu durumda A'ya ben yedi verirsem yedi ile beşin toplamı on iki olur. Ben şimdi A'nın değerini buldum yedi. Geldim diğerine. Sevgili öğrencim baktığım zaman bunun da yarım olduğunu söylüyor. Yalnız dikkat et, burada pay verilmiş, payda da bilinmeyen var. Şimdi burası sekiz ise yarıma eşitse aşağıdaki ifadenin on altı olması gerekmiyor mu? İki katı. Çünkü on altıya bölünen pastanın sekizini yersen ancak yarımını yemiş olursun. Peki aşağıdaki ifadenin, bakın B'nin on altı olması değil. Aşağıdaki ifadenin on altı olması gerekiyor. Bu durumda B sayısı altı artı ondan on altı olmaz mı? B'yi de buldum burada altı. Benden A ile B'nin toplamını istiyor. O da on üç olur. De, cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki şekillerde boyalı kısımların belirttiği kesirler hangisi diğerlerine denk değildir diyor bize. Hemen bakalım. Şimdi A'ya baktığın zaman burada bir bütünü beşe bölmüş, iki tanesini boyadığını görüyorum. C'ye bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on da yukarıda yirmi. yirmiye bölmüş sevgili öğrencim bir, iki, üç, dört parçasının boyalı olduğunu görüyorum. B'ye baktığım zaman bir, iki, üç, dört, beş, beş de burada var, yirmi beş kare. yirmi beş karenin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanesinin boyalı olduğunu görüyorum. Onu da yazdım.
D'ye baktığım zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çocuklar on parçaya ayrılmış ve bunun dört parçasının boyalı olduğunu görüyorum. Şimdi bu kesirleri en sade biçimiyle yazalım. dördü dörde böldüm bir kere var. yirmiyi dörde böldüm beş kere var. onu beşe böldün iki kere var. yirmi beşi beşe böldün beş kere var. dördü ikiye böldün iki kere var. onu ikiye böldün beş kere var. Bunlardan üç tanesinin beşte iki olduğunu fark ettin mi? C seçeneğinin farklı olarak beşte bir olduğuna denk olduğuna gördün mü? Demek ki farklı olan burada tabii ki C seçeneği olur. sekiz bölü on iki kesri bir bölü iki ki bu arada bir bölü ikinin de yarım olduğunu biliyorsun. Kesirine denk olması için aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlış olur diyor bize. Hemen bakalım. Şimdi sekiz bölü on ikiye işlemler yapalım. Diyor ki paydan iki çıkarsa, e ben sekizden ikiyi çıkartırsam altı olur. Payda da için herhangi bir şey söylemiyor. on ikide altı. on iki altının iki katı ya da altı on ikinin yarısı değil mi? Yani ben bunu altıyı altıya böldüm bir kere var. on ikiyi altıya böldüm iki kere var. Yarıma denk düştüğünü görüyorum. A seçeneği doğru olur. Bakalım diğerine. Yine sekiz bölü on ikide bu sefer diyor ki paydaya dört eklenirse. Ben burada payda olan on ikiye dört eklersem on altı olmaz mı? Burada on altı sekizin iki katı değil mi? Ya da sekiz on altının yarısı değil mi? Ya da sadeleştirme yaparsam sekizi sekize böldüm bir kere var. on altıyı sekize böldüm iki kere var. Buradan da yarıma ulaşmıyor muyum? Peki C'ye bakıyorum. Paya bir, paydaya altı eklenirse. Hemen bakalım. Çocuklar payımız ne burada? sekiz. Ben buna bir ekliyorum dokuz. Paydaya da altı ekle diyor. E on ikiye altı eklersem o da on sekiz olur. on sekiz dokuzun iki katı değil midir? Ya da dokuz on sekizin yarısı değil midir? Ya da sadeleştirme yaptım. dokuzu dokuza böldüm bir kere var. on sekizi dokuza böldüm iki kere var. B'de oldu, C'de oldu. Peki D harfine bakalım sevgili öğrencim. Paydadan bir, paydadan, paydan bir, paydadan iki çıkarırsam. Paydan bir çıkardın yedi. Paydadan iki çıkardın o da on oldu. yedi bölü on maalesef yarıma eşit değildir. Yani ya yarıma eşit olması için ya burayı on dört yapacağım ya yukarıyı beş yapmam gerekiyor. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yukarıdaki şekillerin boyalı kısımlarının belirttiği kesirler denk olabilmesi için ikinci kesirde kaç tane karenin boyanması gerekiyor? Şimdi, şimdi burada birinciye baktığım zaman altıya boyamış, altıya bölmüş iki tanesini boyadığını görüyorum. Diğerine baktığım zaman bir, iki, üç, altı, dokuz. Burada da on ikiye böldüğünü acaba kaç tanesini Boyanacak onu hesaplamam gerekiyor. E, iki bölü altı ile orada kare diyelim sevgili öğrencim. Kare bölü on iki boyanacak olan pay yani. Birbirine eşitse ben hemen bunu iki ile genişletiyorum. iki kere iki dört eder. iki kere altı on iki eder. Paydalar eşitse karenin yani boyanacak yerin dört tane olması gerekmiyor mu? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. dört tanesini boyarsam ancak bu ikisi birbirine denk kesirler olur. Aşağıdaki kesirlerden hangisi yirmi bir bölü otuz iki kesirinden küçüktür diyor bize. Hemen bakalım. Paydadaki otuz ikiyi fark ettin mi? Kesirlerde bir kıyaslama, karşılaştırma, toplama ya da çıkarma işlemini yaparken paydaların eşit olması gerekiyor. on altıyı iki ile çarparsın otuz iki olur. sekizi burada dört ile genişletirsin otuz iki olur. dördü sekiz ile genişletirsin otuz iki olur. ikiyi on altı ile genişletirsin otuz iki olur. Bakın iki tane on beş otuz eder. iki tane on altı otuz iki eder. dört kere yedi yirmi sekiz eder. dört kere sekiz otuz iki eder. sekiz kere üç yirmi dört eder. sekiz kere dört otuz iki eder. on altı çarpı bir on altıdır. on altı çarpı iki otuz iki eder. Hangisi otuz iki de yirmi birden küçüktür diyor. otuz, yirmi sekiz, yirmi dört bunların hepsi de yirmi birden büyük olan sayılardır. Burada yirmi birden küçük olan bir sayımız var. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz bu şekilde eşit olabilmesi için N harfi yerine kaç yazılmalıdır diyor bize. Hemen bakalım. Şimdi çocuklar bilinmeyen sayı paydada. Değil mi? Burada payların bilindiğini görüyorum. Burada pay eşitlemesi yapacağız sizlerle. Bu biri kaçla genişletirsem üç yapabilirim acaba? Ben oradaki biri üç ile genişletirsem üç yapabilirim. üç kere bir üç eder. üç kere dört on iki eder. Artık burada payları eşitledikten sonra ikinci kısım n artı dokuzun on ikiye eşit olması gerekiyor. E, n artı dokuz eşittir on ikiye eşitse n yerine kaç yazarsın? A seçeneği tabii ki. Doğru cevabım üç olur. Yukarıdaki sayı doğrularında yıldız ve artı kesirlerinin aynı yerde oldukları görülmektedir. Aynı yerde olmuşlarsa bunlar bir kere denk kesirlerdir demek istiyor bize. Buna göre yıldız eşittir kare ifadesi için aşağıdakilerden hangisini göstermektedir? Çok kolay sevgili öğrencim. Şimdi birinci sayı doğrusuna baktığın zaman bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayrıldığını ve bunun işte bakın birincisi burası, ikincisi de burası iki parça kadar ilerlendiğini görüyorum. Alttakine baktığım zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beşe bölündüğünü, artının ise bir, iki, üç, dört, beş, altıncı çizgi üzerinde olduğunu görüyorum. Bunlar ikisi birbirine eşitmiş. iki bölü beş ve altı bölü on beş. Doğru cevabım C seçeneğidir.
Mavi renkli kartlarda verilen kesirler turuncu renkli kartlarda verilen denkleriyle eşleştirildiğinde turuncu renkli kartlarda hangi kesir açıkta kalır diyor bize. Bu tarz sorularda denkleştireceksin ya, en sade biçimiyle yazmaya çalış sevgili öğrencim. Hemen bakalım. Hepsini yalnız. Mesela on beş bölü yirmi beş, ikisi de beşin katı. beşe böldün üç kere var. beşe böldün beş kere var. altı bölü yirmi bir, ikisi üçün katı. üçe böldün iki kere var. üçe böldün yedi kere var. İkisi ikinin, pardon, herhangi bir şekilde bölünmüyor. Sadeleşmiyor yani. En sade biçimiyle yazılmış. altı ve on ikisi de ikinin katı. ikinin katı. altı ikiye böldün üç kere var. onu ikiye böldün beş kere var. sekiz ve on iki ikisi dördün katı. sekizi dörde böldün iki kere var. on ikiyi dörde böldün üç kere var. Bak her ikisinde üçte ikiyi gördün mü? Her ikisinde beşte üçü gördün mü? Her ikisinde yedide ikiyi gördün mü? Artı beşte üç aynı zamanda burada da var sevgili öğrencim. Turuncu olan yerde bir tane kesrimiz var. Açıkta kalan sekiz bölü on beş, doğru cevap B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, sıralamanın doğru olması için kare yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Sıralama yapılırken, kesirlerde toplama çıkarma yapılırken her zaman için paydaların eşit olması gerekiyor. Bakalım hemen. dört, otuz iki ve sekiz zaten bunlar birbirlerinin katı sevgili öğrencim. Mesela tutup da sana burada yedi vermez ya da burada tutup da işte dokuz vermez. Bunlar çarpılınca birbirleri edecek sayılar. Birbirlerinin katı olan sayılar. dördü burada sekiz ile genişletirsin otuz iki eder. sekizi burada dört ile genişletirsin otuz iki eder. Genişletme pay ve paydayı aynı sayılarla çarpmak demekti. sekiz ile beşi çarptın kırkı buldun. sekiz kere dört de otuz iki eder. dört ile dokuzu çarptın otuz altı. dört ile sekizi çarptın otuz iki eder. Yani burada paydaları eşitledikten sonra yukarıya bakıyorum. Yukarıdaki sayının kırk ile otuz altının arasında olması gerekiyor. otuz yedi olur. otuz sekiz olur. otuz dokuz olur. otuz altı da olamaz. kırk da olamaz. Doğru cevabım D seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, dersim sona erdi. Ders sonunda videomu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.